Efendim merhabalar. Bugün on beş Temmuz darbe girişiminin dokuzuncu yılı. Bu dokuz yılda ne oldu? Darbenin arkasında neler vardı? Komple, komplo teorilerinden uzak durmaya çalışarak benim anlayabildiğim kadarıyla, görebildiğim kadarıyla ki fotoğrafın tamamına erişmek imkansıza yakın. Hulusi Akar'ı konuşturmadan, onun ifadesini almadan, dinlemeden bu darbenin arkasında tam olarak ne olduğunu kitlelerin net bir şekilde görmesi imkansız. Ben ne görüyorum? Şunu görmeye çalışıyorum. Öncelikle cemaat de saray da bu darbe hususunda doğruların tamamını açıklamıyor. Ya da şöyle söyleyelim, her ikisi de topluma kısmen doğru, kısmen yalan söylüyor. Tam da bunun için işte kendi kitlelerini, kendi ulaşabildikleri alanları oluşturup fotoğrafın tam anlamıyla görülmesine mani oluyorlar. Görebildiğim kadarıyla şu, eski Hava Kuvvetleri Komutanı Akın Öztürk bir numara diye açıklandı. Bunun doğrulukla, doğru olması imkansıza yakın. Böyle bir gerçeğin olma ihtimalinin yok olduğunu Birleşmiş Milletler de kabul etmiş olacak ki Türkiye'den bu adamın serbest bırakılmasını talep etti. Peki neden Akın Öztürk'ün üstüne yıkıldı? Şundan dolayı bir bir numara gerekiyordu. Bu bir numara cezalandırılması gereken bir aktör olabilirdi. Tamamen intikam hırsı ve hukukuyla bu adamın çuvala atıldığını düşünüyorum. Cemaatle uzaktan yakından alakası olmayan, belki ordu içinde ona kesilen ceza şu olabilir: cemaat kökenli olduğu iddia edilen üst rütbeli subayları görevden alınmasına mani olduğu için bu şekilde cezalandırılmış olabilir. Ama ortada bir, bir numara yok. Ortada bir darbe kurulu heyeti, ön plana çıkan aktörler yok. O akşam darbe girişimini gerçekleştirmeye çalışan, gerçekten bir darbe rolü oynamaya çalışan aktörler kaçmış. Başta Adil Öksüz olmak üzere nerede olduğu belli değil. En düşük rütbelilerin elense edildiği bir dönemde Adil Öksüz'ün yakalandıktan sonra serbest bırakılmış olması başlı başına koskocaman bir soru işareti. Bir meclis araştırma raporu hazırlandı. Bu raporda dinlenilmesi gereken en önemli aktörler. Dönemin MİT Başkanı Hakan Fidan çağrılmadı. Hulusi Akar davet edilmedi. Buna rağmen bu rapor ortalıkta, ortalıkta yok. O raporda yazanların bile arkasında duramayacak kadar demek ki ipuçları olan bir fotoğraf var karşımızda.
Bende oluşan gerçekler, oluşan gerçekler demek zorundayım. Böyledir diyemiyorum. Bir numara şu. Saray bu darbe planından bence yüzde yüz haberdardı. Bu darbe planı bir tuzak darbe miydi? Kurgulanmış bir şekilde devlet içindeki ve işte ordu içindeki, T S K içindeki cemaat yapılanmasını söküp atmak için planlanmış bir oyun muydu? Bunu bilemiyorum. Burada hala soru işaretleri masanın üstünde duruyor. Sanki şöyle olmuş gibi bir durum var. on yedi yirmi beş hamlesini yapan cemaat içindeki aktörler netice alamayınca ya böyle bir planın içine balıklama atladılar ya da ortada böyle bir plan varmış gibi gösterip süreci bir şekilde işletmeye çalıştılar. Her halükarda bu darbe planının MİT tarafından, saray tarafından çok iyi bir şekilde bilindiği, hem o akşam aktörlerin nereye kaçıştıkları, nerelere saklandıkları, nerelerde bulundukları ortaya koyuyor, hem de köprüye darbe yapmak gibi ahmakça bir strateji hepimizi bu gidişat hususunda daha fazla düşünmeye sevk ediyor. on beş Temmuz akabinde ne oldu? Binlerce insan işinden oldu. Ordu tüm dengelerini kaybetti. Tüm kurumlara hakim olmak üzere bir olağanüstü hal ilan edildi. Türkiye'de bir tek parti dönemine küfreden adamlar tarafından tek adam rejimi inşa edildi ve Türkiye her açıdan geriye gitti. Ekonomik açıdan, demokratik açıdan, yargı bağımsızlığı açısından ve medya özgürlükleri açısından her açıdan geriye gitti. Geçmişe yönelik, yönelik şöyle bir baktığımızda mesela yirmi yedi Şubat e-muhtırası, yirmi yedi Nisan e-muhtırası ya da işte yirmi sekiz Şubat'tan sonra Türkiye'de olanlara şöyle bir baktığımızda şunu görüyoruz. Sivil kanat hep daha fazla demokratikleşme talep ederek buna karşılık vermiş. İlk defa bir askeri vesayet hamlesine karşı demokratikleşme, daha fazla özgürleşme hamleleriyle karşılık verilmedi. Daha fazla otoriterleşme ve mutlakiyetçi bir rejim inşa etme hamleleriyle karşılık verildi. Sonuç olarak şu soruyu sormamız gerekiyor. on beş Temmuz darbe girişimi kime yaradı? Kime yaradı? Olağanüstü hal ilanıyla birlikte devleti tamamen bir parti devletine çevirenlere yaradı. On binlerce işte hiçbir suça bulaşmamış insan, K H K'lı inanılmaz büyük dramlar yaşadılar ve onların yerlerine partililer yerleştirildi bir parti devleti oluşturabilmek için. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi zayıfladı. Karar alma süreci içinde göstermelik bir kuruma dönüştü. Yani milletin siyasi tercihlerinin tecelligahı olan adres tamamen sembolik, Parti liderleri tarafından oluşturulan kadrolarla zaten zayıf yönleri vardı. Çok daha dramatik bir yere geldi. Bundan sonra şuna bakmamız gerekiyor. Özgür Özel'in sivil darbe devam ediyor lafını ön plana çıkartmamız gerekiyor. Zira on dokuz Mart'ta başlayan süreç olanca hızıyla devam ediyor. Dördüncü ayına gidiyoruz. Askeri darbe ile birlikte Türkiye alt üst olduktan sonra iktidarını kaybetme endişesi yaşayan aktörler bu sefer silahsız güçlerle işte devletin tüm organlarına hakim olan, muhalefeti iktidara gelmek, iktidara tale-, talip olmak gibi bir suçla dolaylı olarak suçlayan, onları telef olmakla tehdit eden siyasi aktörler tarafından, e, köşeye sıkıştırılan ve yargı eliyle etkisiz hale getirilmeye çalıştırılan bir yere geldik. Özetle şunu söyleyelim. on beş Temmuz'dan sağ salim çıkan siyasi aktörler, ülkeyi yönetenler daha fazla demokrasi talep etmediler ve yargı eliyle kendilerinin kaybetmeyeceği bir rejim inşa etmeye çalışıyorlar. Şunu söyleyebiliriz, Cumhuriyet Halk Partisi aktörleri on beş Temmuz'dan sonra K H K'lılar ne yaşadıysa bugün aşağı yukarı onu yaşıyorlar. Neredeyse birebir aynı. Yani hiçbir suça bulaşmamış olmaları, hiçbir hamle yapmamış olmaları, demokrasiyi savunmuş olmaları vesaire vesaire listeyi uzatabilirim. Hiçbir önemi yok. on yedi tane belediye başkanı tutuklandı. beş yüzü aşkın bürokrat ve bunların yakını şu anda hapiste. Yani kitlesel bir siyasi kıyım diyebiliriz buna. Kitlesel bir siyasi kıyımın ötesinde bir yargı tehdidini artık açıktan yapabilen A K P'li aktörler de var. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne vekil olarak atanan C H P'li başkana A K P'li işte meclis üyeleri yargıyla tehdit edip, yargı eliyle onu içeri tıktırtmakla tehdit edip üzerine gitmişler. O da tehditlere tehditle cevap vermiş, hiçbir şeyden korkusunun olmadığını söylemiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yılmadan, kendi aktörlerini feda ederek ne olursa olsun geriye dönmeyeceklerini söylemesi, deklare etmesi sarayın hesaplarını bozma ihtimali olan elimizde kalan son enstrüman. Özgür Özel'in Habertürk yayınını takip ettiyseniz orada aynı duruşu sergiliyor. Erdoğan'ın muhakemesini yitirdiğini, çok yaşlandığını, ülkeyi yönetemediğini, sözlerinin arasında kodlar, gizemli şeyler aramanın hiçbir manası olmadığını, böyle bir şeyin olamayacağını, karşımızda entelektüel bir aktörün olmadığını çıkıp söyleyebilecek kadar sarayın üstüne gidebilen, dik duran bir muhalefet lideri var.
Bundan sonra bedel ödemeden, yani siyasi bedel ödemeden, tutuklanmadan direnmenin mümkün olmadığı bir evreye geldik. Şu anda bunu Cumhuriyet Halk Partisi yapıyor. Bakalım nereye kadar gidecek? Bundan sonra karşımıza çıkacak süreçlerde toplumu bekleyen bazı tehditler olabilir. Umarız Türkiye oraya savrulmaz. Umarız Türkiye fakirleşmesine rağmen, bakın bundan sadece yirmi sene kadar önce, yirmi yirmi iki sene kadar önce Türk toplumunun ev sahibi olma oranı yüzde yetmiş üç iken bu oran yüzde elli ikiye düşmüş. Yani yeni gelen nesil ev satın alamıyor. Ortada kalan bir nesil evini satıp nakite çevirerek hayatta kalmaya çalışıyor. Bir varoluş mücadelesi veren toplumun tüm birikimleri eriyen, demokrasi, özgürlükler, yargıyla birlikte cebindeki parası da eriyen bir toplumun bu şekilde böyle bir rejimle yoluna devam etme ihtimali yok. on beş Temmuz'dan sonra çıkıp Erdoğan ülkeyi A B standartlarında bir demokrasiye kavuşturmuş olsaydı hepimiz şöyle diyecektik. Tüm askeri hamlelerin karşısında durulması gerektiği gibi durdu ve ülkede bir daha darbe olmayacak şekilde bir rejim inşa etti. Bugün bunu diyemiyoruz. Bugün şunu söylüyoruz. Askerlerin başaramadığını yargıçlarla başarmaya çalışan bir iktidar var karşımızda. Türkiye'de bu tür aktörlerin sonunun nasıl olduğunu, tarihin onları nasıl yargıladığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ne zaman olacağını bilmiyoruz ama ülke sivil ya da askeri tüm darbecilerden kurtulup modern bir devlet ve demokrasi inşa ettiği zaman bu aktörlerin, bugün yaşayıp yanlış yerde duran aktörlerin hepsinin adını lanetle anacağız. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.